Şimdi Ramazan'ın başladı geliyor derken 3. günündeyiz. Yarın dördüncü sahur yapılacak. Bak ne kadar çabuk geçiyor o zaman. Şimdi bugün iftarda yine bir veya iki tane hurma, eğer hurmanız yoksa zeytinle orucu bozduk. Bozduktan sonra bir kase yoğurt çorbası. İsterseniz bu yoğurt çorbası bugün Ceyda şefimizin o lezzetli elleriyle yaptığı gibi ayran aşı veya Erzurum usulü soğuk yoğurt çorbası da olabilir. Veya içini sıcak istiyorsa sıcak sıcak bir çorba da olabilir. Üzerine bolca nane koymanızı öneriyorum. Sonra 5-10 dakika ara veriliyor. Namaz kılma isteyenler namaz kılabilir veya dik bir şekilde oturup 5-10 dakika ayakta yürüyebilirsiniz. Sonra bu 10 dakika 15 dakika zaman geçtikten sonra bir tabak sulu köfte. Sulu köfte bayağı böyle bol domatesli, maydanozlu, soğanlı, sulu sulu bir köfte ve yanında da bir mevsim salata. Mevsim salata özellikle bol salatalıklı, taze biberli, rokalı, tereli yani domatesli. Üzerine de biraz limon sıkarsanız C vitamini ihtiyacımız var Ramazan'da. Ara öğünde nihayet artık 3. gün değil mi? Bugün bir güllaç yiyelim yani. Güllaç 2 gün yoktu. Güllaç sağlıklıdır efendim. Güllaçı yemekten korkmayın. Sadece içerisine hani o süt ve şurubu dökülüyor ya sütle. Aşırı beyaz şeker koymazsanız, fındığını veya cevizini, fıstığını bol koyarsanız güllaç iyi bir tatlıdır. Çünkü bu Ramazan uzun süreler ihtiyacımız var. Sonra bir kase, pardon bu da sahura geldik. Sahurda bir kase mercimek çorbası. Sahurda da çorba için. Özellikle posalı çorba bağırsakları çalıştırır. Ve 2 dilim kızarmış tam buğday ekmeği, az yağlı ve az tuzlu beyaz peynir, tatlı sivri biber, domates, salatalık ve mutlaka kuşburnu marmelatı. Çok faydası var. Direncinizi arttırır. Kan yapar kuşburnu marmelatı. Yeşil ve siyah zeytin ve harareti kesmesi için taze nane ve dereotu. Taze nane ve dereotunu bol bol çiğ çiğ yiyin sahurda, susuzluğunuzu azaltır, harareti keser, ferahlık verir, sinir sisteminizi güçlendirir. Bu arada dereotunda çok kalsiyum da var. Ve bir bardak da işte Ceyda şefimizin de bugün yaptığı meyan kökü şerbeti.